Herkese merhabalar arkadaşlar, ben lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi rolüm Coven Leader. Haydi bakalım. Necro'muz var ki ismi Coven Leader, ilginç. <laughs> Onun için kötü oldu. üç veteran claimliyor. Ben on dörde on üçe göndereyim mi ya da on üç on dörde göndereyim. Hı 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 hı. Yani Necro'yken retro claimlemek ne kadar akıllıca bilemedim. Bakalım Afrika neymiş arkadaşlar. on üç on dörde gönderdik. on üç Trapper'mış. Hmm. Okey. Şimdi biz witchledik diye acaba buildledi mi? Bilemedim. Hı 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 hı. beş Şerif ve dördü Suspicious buldu. on üç on dörde Whisper attı. on üçün on dörde Whisper atması ilginç. Çok hızlı kalktı yalnız. Uçarak kalktı, uçarak. üç vet, dört de vet claimledi. on üç on dört ne konuşuyor bu kadar ya? Bir şey diyeyim mi? on dört on üçe. Yok ama ben on üç on dörde gö- gönderemem ki. Acaba on dört on üçe bir şey oldu mu diyor. Yok, on dört on üç konuşuyormuş. Okey.
Ben on dördü inanılmaz merak ettim ya. Neyse. dört direkt ayrıldı. Ben bugün birilerini veterana göndereyim ya. Hayda. Hayda. Bu hiç olmadı arkadaşlar. on beş. on beşi alalım. üçe gönderelim. Welp, if I die. Night one result. on dört is Arso. Şey on üç. Güzel kazandık ama gönderemedik değil mi? Oo. Vallahi cesur bir atak. Solo mafya kaldın demek. Hadi bakalım. Hı hı hı. yedi Pirate veya Escort o zaman. Şöyle yapacağız. yedi Escort'muş. Okey.
Bugün bir çılgınlık yapıp Trapper'ı kendime göndersem. Trapler miyim kendimi? Güzel hareket olabilir ya. Hmm, okey. sekiz Mayor. Mayor var, jailor var, escort var, sheriff var. Ben nasıl kazanacağım bu oyunu? on beş jailer'mış. dokuz lütfen hemen hemen rol söyle. Ya dokuz. dokuz şu an asılacak, o kadar eminim ki. Retro claimlemek o kadar yanlış ki. Necro'yken. Şimdi bak iddia ediyorum arkadaşlar. Birisi I C C, I hard C C this. Bilemedim. Ne yapsam. Guiltyledim ya. Belli bunun guiltyleneceği. Kötü oynadın. Ne wow'u. <clears throat> Bugün, bugün bir risk alacağım ya. Farklı bir şey yapacağım ya. Hiç denemedim bunu. My night one result. Seven is consort. My night two result. Five is silent werewolf. Hadi bakalım. Sadece ben kaldım bir de galiba.
Ne? Hadi bakalım. yedi ve beşe affedersiniz bok attım. Bakalım tutacak mı? Ee, iki kurus claimliyor. iki kurusmuş. Okey, ikiyi kaldıralım. Hım hım hım. Bugün risk alıp jailer'ı öldüreceğim. Tabi jaillenmezsem arkadaşlar. Tabi jaillenmezsem. Hadi bakalım. Nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum ya. iki, beş, beş. Sen kesinlikle asılacaksın bu arada. Oyun lag'a girdi. Ee, Okey. Hı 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 hı. Ya nasıl kurtulacağım ki buradan ya? Nasıl kurtulacağım ki buradan? Someone tried to roadblock me in jail. Someone tried to control me in in jail. Hadi bakalım. on bir bodyguard claimliyor. Hı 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 hı. Ben nasıl hayatta kalacağım ki? Beni yine jailleyecek.
Hem hem hem. Aslında bunu astırmamak daha iyiydi benim için ya. Arsa olsa ve birilerini yaksa. Ay. <laughs> Bir C L yazmış direkt ya. Abi bu kadar köy ağırlıklı bir yere düşmem. Yine jailleneceğim değil mi? Aa, jaillenmedim. Ben on beşi bir öldüreyim ya. Night five. Umarım beni rol bloklarsın ya. Hadi bakalım. Uuu. Jailer'a içerideki ee, şeyi kestirdim. Ama jailor ölmedi. Neden? Ha, Kurus saldırdı bana. Hı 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 hı. Nasıl kurtulacağım buradan ya? Abi on dörtte escortmuş yani bitti benim için ya. <laughs> Abi yani bu köyde nasıl kurtulacağım ki? Köye bak, bir tane mafya var. Bir tane benim gerizekalı nekro arkadaşım vardı. Retro claimledi ve hiçbir şey yani yazmadan. Geri kalan herkes köy.
Yani Pirate'a win'ini vereyim dedim ama yapacak bir şey yok. Yani köy o kadar güçlü ki arkadaşlar. Bakar mısınız? Allah aşkına bakar mısınız? Ben nasıl kazanayım bu oyunu? Kurus, veteran, sheriff, escort, mayor, trapper, bodyguard, trapper, escort, jailor. Yani wow. Hani şu köyde gidip Coven Leader olmak unlucky. Daha unlucky'si varsa o da nerede? Sevgili mafioso kardeşim. O da gitti ilk gün sheriff solo mafioso'yu buldu. Yani bu nasıl bir şanstır ya? Yani inanılmaz şanssızız. Yani Necro'muz çok kötü oynadı. Onun dışında ben kötü oynadığımı düşünmüyorum. Mafioso hiç kötü oynamadı. Yani şanssızdı. Jailor güzel oynadı. Escort güzel oynadı. Mayor... Ya herkes iyi oynadı. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Şu arkadaşı astırmaktan dolayı mutluyum, bodyguard'ı. <laughs> Ha, bir de plaguebearer vardı. O da unlucky. Kurusu confirmledi resmen. Ya şu köyün kazanmaması absürt olurdu zaten. Yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Şanssızlık. Bu tamamen şansa dayalı bir oyun e, çoğunlukla. Elimden geleni yaptım ama bu kadar köy ağırlıklı bir köyde kazanmam imkansızdı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.